Her şeyi Elif yapacak. Ev, ev aldık biz. Söylemiş olayım. Şimdi benden videodan önce e, gidelim dedi. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Biz ne yaptıracak? Gidiyoruz Elif. Gidiyoruz. Evet, giremiyoruz.
Bence Mısır'a.
Hayır. Yanlış yerden mi giriyorum ben? Tamam, mısır alalım. Elif patron dedi o. Ben yanlış alınmıyor. Ya benim oyunum falan mı dondu? Neyse. Biz birazdan gidiyoruz.
Hmm.
İstediğin yere götürebilirsin bize. Araba da alabilirim ya da eşya.
Eşyalara gir bakalım.
İsim de yapabilirim.
Hmm. Al bombayı, silahı. <laughs> Hırsızlık yapacağız.
Hey, boyumu mu küçülteyim diyorsun?
Evet.
Hı, tamam, o zaman poşet almam gerekiyor. Yani silah almayacağım.
Alma.
Çünkü yerim yetmiyor o zaman. Aa, alamıyorum. Aa, bomba alacağım.
Bombayı al.
Ya bir şey gelmiyor. Dur. En üstten başlayayım. Yo. Alınmıyor. <laughs> Arkadaşlar internetim mi kötüleşti? Ne oldu ya? Dur birazcık şöyle tutayım. Evet, şimdi deniyoruz. Yok, olmuyor. Yok, şimdi istersen evimize ışınlanalım, oradan çekeyim.
Olur.
Aa, az kalsın siliyordum evet. Şimdi önce şunları şey yapmam gerekiyor. Şunu almayı deniyorum ama. Yok.
Neyse hadi şimdi zıbar ya. Akşam oldu.
Hmm, bu var mı?
Evet.
Elif şimdi adımı söyle. Düşündüğüm şeyi deme. Arkadaşlar az çok tahmin ediyor.
<laughs>
De hadi. Korkulur ya.
Ege. <laughs>
Ya. Korku rüyam tahmin ettim.
Hadi sana acıdım ya. Melisa yaz.
Yaşasın. Yaş.
Ama pembe renk ya.
<laughs> En sevmediğim renk arkadaşlar. Gelmiyor ki. Elif yokuz oldu. <laughs> Arkadaşlar Elif yokuz oldu. Çocuk halam.
Al.
Hangisi olsun?
Şu tatlı. Şunları falan da alabiliyor musun?
Evet.
Şunu al.
Ama gelmiyor maalesef.
<laughs>
Hiçbir şey gelmiyor. <laughs> Arkadaş.
O zaman artık zıbar.
Arkadaşlar Brookhaven bozuldu. Elif merak etme, yemiyoruz. O sponsor. Hmm. Arkadaşlar. Ev soyan mı Elif?
Soyam.
<laughs> Acaba ev sahibi içeride mi? Yok ama
Alın bizi içeri.
eşyalar şu an. Aa, kapı açık ama biz giremiyoruz. Elif oyunum ölüyor.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün hep hepsini Elif yönetti ama yönetemedi. Bir daha gelir muhtemelen bu video. Bay bay. <laughs>